Evet dostlar, bugün de şeyden başladık. Bakın.
Ortahisar.
Ortahisar Kızılçukur'dan başladık.
Haydi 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 haydi.
Çavuş'un Kızılçukur'a doğru gidiyor.
Evet. Başkanım, Göreme'ye doğru mu Çavuşin'e doğru mu gidiyoruz?
Çavuşin'e doğru gidiyoruz.
Evet. Dostlarım benim. Genç kardeşlerim. Gençlerim, yakışıklı delikanlılarım benim. Maşallah maşallah. Aramızda bir tane de ihtiyar var. İhtiyarım, bir el salla ihtiyarım. Bak bir tane genç. İhtiyar genç. Evet. 9 tane. Bir el salla yeğenim. Heh. 9 tane gencin içerisinde bir tane ihtiyar. <laughs> Evet. Maşallah bize. Dostlar buyurun gelin. Gerçekten oksijen deposu bir yer burası. Evet. Evet hocam. Bakın arkadaşlar. Bu güzellikler. Bakın. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Geride kalan arkadaşlarımız var. Önde gidenlerimiz var. <laughs> El salla el. Evet. Evet gençler. Gençler geride kalmayın gençler. El sallayın bir. Gençler. El.
Ha, bir de. Dedim ki abi malzeme artmadı. Hadi işçiliğin de arttı, 3-5 arttı.
Evet. Tanıdık tanımadık. Herkesi bu güzelliklerimize bekliyoruz dostlar, bakın.
Başaramadılar. Oradaki malzeme de
Yabani badem ağaçları da çiçek açmış. Sanki bunlar aluç gibi. Evet. Bakın. Evet. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.